Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 24 Mayıs Pazartesi. Bir tatil gününde birlikteyiz. Berlin'deki gösteri hafta sonu pazar günü zirveye ulaştı. Binlerce insan artan kiraları ve eyalet hükümetinin konut politikasını protesto etti. Binlerce insan pazar günü Berlin'de artan kiralara ve yerinden edilmeye karşı gösteri yaptı. Protesto sırasında kira çılgınlığına karşı yeter artık sloganıyla Potsdamer Meydanı'nda gösteri düzenlendi. Binlerce gösterici üzerinde yerlerinden edilmeye ve kira çılgınlığına karşı birlikte mücadele edelim, İkamet etmek bir eşya değildir, kira çılgınlığını durdurun, konut şirketlerini kamulaştırın ve spekülatörleri durdurun yazan pankart ve dövizler taşıdı. Göstericiler sloganlar eşliğinde Potsdamer ve Martin Luther caddeleri üzerinden Nollendorf Meydanı'na kadar yürüdü. Eyalet hükümetinin konut politikalarının eleştirildiği konuşmalarda kiraların artmasının önlenmesi ve dar gelirlilere konut sağlanması talep edildi. Bir gösterici, mahalleler ve yaşam alanları yok ediliyor. İnsanlar yerlerinden ediliyor. Bu durdurulmalı, dedi. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre Pfizer-BioNTech ve AstraZeneca aşıları Hindistan korona varyantına karşı iyi koruma sağlıyor. İngiltere Halk Sağlığı Kurumu 5 Nisan 15 Mayıs'ta kayıtlara B.1.617.2 ismiyle geçen Hindistan varyantının görüldüğü 1054 vakada Covid-19 aşılarının etkilerini araştırdı. Araştırma sonucuna göre ikinci dozun uygulanmasından 2 hafta sonra Pfizer-BioNTech aşısı Hindistan varyantından kaynaklı hastalıkları önlemede %88, Oxford AstraZeneca aşısı ise %66 koruma sağlıyor. İngiliz haber ajansı PA'ya göre bu hükümet kurumu PHE tarafından yapılan bir araştırmanın sonucu.
Ülkede 8 Aralık'ta başlayan Covid-19 aşılama programıyla 60 yaş üstündeki 13 bin can kaybının ve 30 binin üstünde insanın hastaneye yatırılmasının önlendiği tahmin ediliyor. Değerli dinleyiciler, sizin de dikkatinizi çekti mi? Sanki bazı şeyler değişti. Hafta sonunda yollarda çok sayıda gülümseyen insan gördüm. Hatta bazıları da selamladı. Almanya'da aşılama çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor. Ancak bu normal değil. Öyle değil mi? Peki bu yeni mutasyon haberleri nerede kaldı? Karl Lauterbach'ın her gün yaptığı uyarılara öylesine alışmıştık ki, evet, bazı aklı evvellere göre o dünya dışındaki güçler tarafından kaçırıldı ve neşeli, keyfi yerinde ikiziyle değiştirildi. Çok iyi bir yaz olacak dedi Lauterbach. Tüm zamanların en iyi yazı başlıyor. Lauterbach pandeminin büyük zamanının bittiğini açıkladı. Ancak insanların 2/3'üne birinci aşıları bile yapılmadı. Olsun. Şimdi çok iyi haberlere ihtiyacımız var. Öyle değil mi? Tatil, parti, Almanya konaklama tesisleri dışarıda hizmet vermeye geri döndü. Dışarıda biraz mesafe koyma durumunda bulaşma olmayabilir. Turizm şirketlerinin de umutları nihayet yükseldi. Neden? İntikam seyahatleri için yeşil ışık yakıldı. Inzidenz Thüringen dışında ülke çapında 100'ün altında. Belki de Allah'ın CDU liste başı adayı olarak seçilen Hans-Georg Maaßen nedeniyle Thüringen'e verdiği bir ceza. Almanya tatil planı yapıyor. Konaklama tesisleri sevinçli. Ancak bana bir şeyleri unutuyormuşuz gibi geliyor. Doğru. Evet, genç insanları. Gençler aşılama sırasında da kuyruğun en arkasında duruyor. En azından Sağlık Bakanı Spahn 7 Haziran'da aşı önceliğinin kaldırılmasına karar verdi. Bu tarihten itibaren her Alman vatandaşı aşı randevusu almak için çabalayabilecek. Hız ve daha az bürokrasi. Ancak çok büyük bir beklenti bu, öyle değil mi? Çünkü talep eldeki aşıdan daha fazla. Aşılanan herkes sarı aşı cüzdanına bir etiket yapıştırtıracak. Cüzdanın dijital versiyonu en erken Haziran'ın sonunda gelecek. Bunun için ne söylenebilir? Önce maske teminine gecikmeyle başlandı.
Maalesef test yapmaya da geç başlandı. Şimdi de dijital aşı pasaportunu ihmal ettik. Hep aynı. Kasım ayından beri biliyorduk ki çok sayıda aşıya müsaade verilecek. Buna rağmen Korona kabinesi 22 Şubat tarihinde dijital aşı belgesi verilmesine karar vermesine rağmen bunun için 19 Mart tarihinde IBM Almanya ile anlaştı. Neden bu hep gecikmeli oluyor? Spahn buna gerekçe olarak özel bilgilerin korunması yasasını gösteriyor. Diğer Avrupa Birliği ülkeleri de özel bilgilerin korunması yasasını uyguluyor. Onlar Almanya'dan çok ileride. Örneğin İsveç. Hangi bölgede aşı yapılmış olursa olsun tüm veriler Merkezi Veri Bankası'na bağlı. Eğer Avrupa Birliği sertifikası gelirse tüm verileri indirebilir, diyor bir İsveç vatandaşı. Palavracı sende. Adamın açıklamasına bak, sanki huzur bozmak için doğmuş. Görünen o ki milyonlarca Alman sarı aşı cüzdanını dijitalleştirmek için bir daha ev doktoruna gidecek. Doktorların her aşı için 8 sayfa kağıt basmaktan başka yaptıkları bir şey yok zaten. Bu nedenle nüfus dairesi görevini de üstlenecekler. Öyle değil mi? Ancak şunu da hatırlatalım ki aşılar sadece 6 ay korumaya yetiyormuş. Robert Koch-Enstitüsü son 24 saat içinde 2682 insanın daha korona testlerinin pozitif çıktığını, 43 insanın da öldüğünü açıkladı. 7 günlük insidens ülke genelinde 62,5'e düştü. Ancak diğerleriyle birlikte hafta sonları ve tatil günlerinde daha az test yapılması ve verilerin RK'ye bildirilmemesi nedeniyle vaka sayısı düşük oluyor. Pandeminin başlangıcından bu yana virüsten ölenlerin sayısı 87.423 olarak kayıtlara geçti. Almanya'da toplam olarak 11 milyon 343.644 insan tam olarak aşılandı. Bu da halkın %13,6'sının tam olarak aşılandığı anlamına geliyor. Hessen'de son 24 saat içinde 175 yeni korona vakası belirlendi. Aynı süre içinde 2 insanın daha hayatını kaybetmesiyle virüsten ölenlerin toplam sayısı 7212'ye yükseldi. 7 günlük insidens 75,4'ten 74,1'e düştü. Kassel bölgesinde ise 9 kişi daha virüse yakalandı. Böylece korona hastaları sayısı 16.269'a çıktı. 7 günlük insidens Kassel'de 113,8, Kassel ilçelerinde ise 58,3 olarak kaydedildi. Kassel hastanelerinde 25 yoğun bakımda olmak üzere 49 insanın tedavi altında olduğu açıklandı.
Almanya Sağlık Bakanı Spahn, Türkiye yüksek enfeksiyon bölgesi. Açılım yok. Akraba ziyaretine veya tatile Türkiye'ye gidenleri dönüşte kontrol edeceğiz. Geçen yıl korona onlar yüzünden %50 arttı. Türkiye ile test karantina anlaşması yapacağız dedi. Almanya Sağlık Bakanı Spahn, koronavirüsü ile ilgili çeşitli medya kuruluşlarıyla bilgilendirme toplantısı yaptı. Koronavirüsü vakalarının %50'sinin Türkiye'den ve Balkan ülkelerine gidenlerden geldiğini belirten Spahn, bu yılda test ve karantina mecburiyet olacak dedi. Spahn, Almanya'da bu hafta sonundan itibaren normalleşmenin başlayacağını ve 2-3 hafta içinde bazı küçük bölgeler dışında yasakların kalkacağını söyledi. Sözcü gazetesinin haberine göre bakan basın toplantısında geçen yıl ikinci dalga yaz tatilinden sonra başlamıştı sorusu üzerine evet, geçen yazdan öğrendik. Geçen yıl Türkiye'deki akraba ve aile ziyaretleriyle Balkanlara gidenler yüzünden ülkemizde %50 oranında fazla vaka görüldü. Bu yıl engellememiz lazım diye konuştu. Bu açıklamalar Almanya'da yaşayan Türklerle zorunlu hal nedeniyle Almanya'ya vize alıp gelebilecekleri kapsıyor. Türkiye'ye ve Türk vatandaşlarına seyahat ve turizm için uygulanan vize yasağının şimdilik devam edeceği de teyit edildi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.